15 günlükken sol kolunda plexus hasarı keşfettik. Alıp buraya getirdik Kırıkkale Üniversitesi'ne. Ondan sonra yaklaşık 2 aylıkken SMA tip 1 ölümcülük hastası konuldu. Bir günde işte 3 defa şey oldu. Boğazında yemek kaldı. Yutkunmakta zorluk çekti. Oradan bayağı bir ağladım. O kıvam arttırıcı attığımızdan sonra o suyu içiyor. Hani biraz katılaşıyor o suyu. Biz valilik izniyle bir kampanya başlattık. 30 milyon TL yardıma ihtiyacımız var. Biz bu parayı tek başımıza toplayamayız. Bu kadar bütçemiz yok.
Sizden ricam bizim çocuğumuza destek olun. Diğer çocuklar gibi o da oynasın, eğlensin, gezsin, tozsun. Ama onları yapamıyor Yiğit Hamza. Yiğit Hamza'ya nefes olun lütfen.
Öncelikle merhabalar. Ben Yunus Demir. Aslen Ağrılıyım. Yaklaşık 6-7 senedir buradayım. Kırıkkale'de çalışıyorum. İşçiyim, inşaatlarda çalışıyorum. Birinci çocuğum oldu. Herhangi bir sıkıntı onunla yaşanmadık. İkinci çocuğum Yiğit Hamza Demiroğlu. 15 günlükken sol kolunda plexus hasarı şey yaptık, keşfettik. Önce Ağrı'daydım çocuğum. Ağrı'da kolunda fark ettik. Ondan sonra alıp Kırıkkale Üniversitesi'ne getirdik. SMA tanısı burada konuldu, Kırıkkale'de.
Merhaba, ben Pınar Demir, Yiğit Hamza'nın annesiyim. Yiğit Hamza çok acı çekiyor, çok ağlıyor. Bir de yemek yerken boğazına kaçıyor, su içerken boğazına kaçıyor. Ağrıları çok oluyor.
Yaklaşık 2 aylıkken SMA tip 1 ölümcülük hastası konuldu. Bir günde işte 3 defa şey oldu. Boğazında yemek kaldı. Yutkunmakta zorluk çekti. Oradan bayağı bir ağladım. Duygulandım, hani benim çocuğum göz önünde ölüyor. Kimse bize sahip çıkmıyor.
Yiğit Hamza günde sabah 6-4'te kalkıyor. Akşama kadar ağlıyor.
Yiğit Hamza 3 saat uyuyor, uyumuyor. Kasları eriyor, ölüyor o çocuğum. Yiğit Hamza'nın yemeğini yedirirken çok zorluyor. Suyunu içerken çok zorluyor. Bir keresinde 3-4 defa boğazında kaldık. Biz ağladık.
Çocuğum gece yatarken, gece uyurken bayağı bir zorluk çekiyor. Ağlıyor, ateşi çıkıyor. Ondan sonra sabah acaba kalkar mı, kalkmaz mı, gözlerini açar mı, açmaz mı? Hep onun düşüncesindeyiz. Ondan sonra yemek yerken zorlanıyor, su içerken zorlanıyor, hep öksürüyor. Zaten normalde normal su içmiyor. Biz Ankara'da yutma bölümü var. Biz oraya götürdük. Suyun içine bir mama koyuyoruz. Kıvam arttırıcı diye bir mama var. Onu koyduktan sonra ondan sonra su içiyor. Normal su içmiyor. O kıvam arttırıcı attığımızdan sonra o suyu içiyor. Hani biraz katılaşıyor o suyu.
Onun için tedavisi etmesi için bu parayı toplamamız lazım. Bu para da çok pahalı. Onun için elinizden ne geliyorsa bize yardım edin. Bize destek olun lütfen. Yiğit Hamza'nın size ihtiyacı var. Sizin desteğinize ihtiyacı var.
Yaklaşık ayda 4,5 ya da 5 bin lira TL kazanıyorum. Çocuğum kullandığı ilaçta zorluk çekiyorum. Ben ayda en az 4-5 defa Ankara'ya gidip geliyorum. Tabii Kırıkkale'de bunun tedavisi yok. Hani bunun tedavisi var. SMA şey değil. Tedavisi var. Ondan sonra bu ilaç bayağı bir pahalı olduğu için biz bütçemiz buna yetmiyor. Yurt dışına gelen bir ilaç var. Spinraza diye bir ilaç. Bu Türkiye karşılıyor, devlet karşılıyor. Ama bu ilaç tedavisi pek yok. Şöyle bir şey, bu ilacın sadece bu hastalığı durduruyor. Yurt dışında biz başka bir ilaç var. Bu Zolgensma diye bir ilaç. Bu ilaç yaklaşık 30 milyon TL, eski parayla 30 trilyon para. Biz bu ilacı kullanmak istiyoruz. Çocuklarımız ölmesin, çocuklarımız yaşansın diye.
Yiğit Hamza'nın nefesi daralıyor. Yiğit Hamza'ya destek olun lütfen. Yalvarıyorum size. Yiğit Hamza'nın ihtiyacı var size. Ne olur yardım edin bize. Nefesi olun. Elinden tutun Yiğit Hamza'nın. Yiğit Hamza çok yoruluyor. Kasları erimeye başlıyor. Onun için çok ağlıyorum. Çok şey oluyor.
Benim oğlum bu ilacı almazsa gitgide ölüme gidiyor. Tabii benim için de büyük bir acı. Bir baba olarak buradan söylüyorum. Herkes bize burada yardım etsinler. Vali, Sağlık Bakanlığı, Fahrettin Koca. İşte bu ilacı Türkiye getirsinler ya da bize en az bir destek çıksınlar. Bu parayı, bu kampanyayı yürütelim. Biz valilik izniyle bir kampanya başlattık. Daha yeni kampanyamız sürüyor. İşte bu kampanyayı sürdürmek için 30 milyon TL yardıma ihtiyacımız var. Biz bu parayı tek başımıza toplayamayız. Bu kadar bütçemiz yok. Bütün yetkililere burada sesleniyoruz. Bu ilacı Türkiye getirilsin. Hani bir iki on aile bir olsa da bu ilacı getiremezler aslında. Ama bu devlet getirebilir bu ilacı. Bize sahip çıkabilir. Burada bütün yetkililere sesleniyoruz. Bu ilacı Türkiye getirilsin.
Askere göndermek istiyorum. Çocukları olsun istiyorum. Hani evlensin, çocukları olsun, büyüsün. Çocuğumun bunları görmek istiyorum. İyileşsin. Dışarıdaki çocuklar gibi oynasın, gezsin, tozsun, eğlensin. Benim çocuğum da onlar gibi olsun. Benim çocuğum da bunları istiyor. Ama yapamıyor. Gözümün önünde eriyip gidiyor. Gözümün önünde ölüyor. Benim çocuğum bunları yapamıyor. Sizden ricam bizim çocuğumuza destek olun. Diğer çocuklar gibi o da oynasın, eğlensin, gezsin, tozsun. Ama onları yapamıyor Yiğit Hamza. Yiğit Hamza'ya nefes olun lütfen.